Aha bak baba baba şunu bir şunu bir daha meme bul baba.
Bak şu şu şu.
Aha bak o da çıktı evet.
O sonradan olanlar demek ki. Ha, şunlar en son olan.
Değil mi? Arıyorlar.
Bak şu önce doğar bence şu. Bence bu B sekizi koyalım.
Baba şunu bir koklasana şunu şunu.
Aa gördün mü?
Tamam bırak, bir şey olmaz onlara ya.
Aa, gözleri var.
Şu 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 baba aha şu da memeden çıktı.
Çıksın kız, o kokusuna bulurlar onlar.
Elleme elleme. Bir şey olmaz.
Badem.
Adem.
Allah'ım vucuk vucuk.
Bu Ben büyüğünü seveceğim vallahi.
<laughs> Şunda biraz tehlike var da.
Kızım.
Oo.
Bulamadı ya.
Şu şu şu. Eyvah dur.
Vallahi. Şu beyaz bulamadı.
O ha. Kokuyor. Gel hadi ışığın o tarafa doğru gel bak. Bak hepsi bir tane memeye saldırıyor.
Hadi.
Öyle büyük gösteriyor bak hele.
Seviyor bak gördün mü? Şunu seviyor gördün mü şöyle?
Tamam tamam.
Sevmiyorum. Nereden kardeş olduğunu nereden bilsin Efe'cim?
Tamam tamam hadi çıkalım.
Hadi gel gayrı yeter, pazar içi oksijen aldılar. Mama yemiyor ama.
Yok süt diyoruz.
Süt süt. Onu.